Evet, Zennube Bey'i böylece dinledik. Evet, sevgili yönetmenim, yayınımızda bir sıkıntı oldu herhalde.
Tamam, güzel.
Ee, şu anda yorumlarımız yorumlarımız biraz e, gitti.
Hocam evet, bir sabotaj oldu herhalde.
Ama biz yine e, bütün izleyicilerimize e, selamlarımızı gönderelim. Bu ara benim hanım izliyor herhalde. Evet, e, hanıma da selamlar gönderelim. Biraz da hastaydı. Şu program bitsin hemen geliyor. Nihat abi duydun değil mi?
Tamam abi, geç kalmaya gerek yok.
Geç kalmaya gerek.
Hemen.
Az herhalde sen de korkulamaya başladın. Sen de benden destek alıyorsun Nihat abi.
Vallahi ya zaten biz önceden ben korkuyorum işte.
<laughs> Yaş ilerleyince iyice cıvıttık.
<laughs>
<laughs> Evet. <laughs> E, yurt içinden yurt dışından birçok izleyicimiz vardı ama yayınımızda bir aksaklık oldu. Şu anda ben yorumları göremiyorum. Evet, Veysel Yiğit Yanmak. Sadece yeni yorumları görebiliyorum sevgili izleyicilerimiz. Var olun, sağ olun demiş. Teşekkür ediyoruz. Hüseyin Yeşil, Merdan İslah dayım izliyor. Herhalde onu da biliyoruz Merdan İslah Bey'i. E, Farsak T V'den.
Evet evet.
Evet, e, selamlarımızı gönderiyoruz. Hamza Kurt, Yusuf Olpak, e, Şeker ye kardeşim demiş. Teşekkür ediyoruz. Erdoğan abi izliyor e, Antep'ten. E, bir aptal çifte tellisi demiş. Bu bizim eskilerden çok çalarlar değil mi bunu?
Evet evet.
Evet. E, Düziçi Kılıç Nakliyat dilinize sağlık demiş. Adem Evan hayırlı yayınlar. Teho teho demişler. İzleyenler çok. Abdurrahman Yaş selamlar gönderiyor. İrfan Olcay selam kardeşim demiş. Ee, Karasu'dan, Sakarya Karasu'dan biz de selamlarımızı gönderiyoruz. Benim kayınbaba da Karasu'da bu ara. Herkese selamlar. Ali Börklü hayırlı yayınlar demiş. Sağ olasın hocam. Allah razı olsun. Oğuz Çolak izliyor. Ahmet Korkunç izliyor yine İngiltere. Abdurrahman Yaş Antalya Manavgat'tan selamlar demiş. Biz de Antalya'ya selamlarımızı gönderiyoruz. Evet, programımıza e, neyle devam edelim? Karagöz'le devam edelim mi? E, Çöllü Baba.
Tabii. Evet.
Evet, bu ara zaman ne oldu arkadaşlar? Biz kaptırdık gidiyor ama Bir saat oldu. Maşallah maşallah. Evet biz o zaman bir kara kız yapalım.
Tabii.
Tamam mı? Ben yalnız sade eşlik ederim çölü.
Tabii.
Bana bırakma işi.
Tamam.
Evet. Alo.
Beşi birlik gerdana dizilmiş. Nereden gelim nereye gidem kara kız? Acep kimler üzdü, göster hangisi? Beni dertten derde saldın kara kız. Aman kimler üzdü, göster hangisi? Beni dertten derde saldın kara kız. Vay ben öleydim, vay ben öleydim, görmeyeydim gözlerini kara kız.
Ceylan gibi karlı dağ aşınca, ünlediler koptum seni duyunca. Gök Süleyman yanmış oy seni görünce, beni derden derde saldın kara kız. Gök Süleyman yanmış oy seni görünce, beni derden derde saldın kara kız. Vay ben öleydim, vay ben öleydim, gülmeyelim sözlerini kara kız.
Vallahi Ali Baba millet diyor ki yedek oyuncu nerede diyor. Adam sahaya hiç mi girmeyici diyorlar. Hiç mi ısınmıyor? Isınmaya göndermedim. Artı doksan oldu diyor adamlar.
Dershane biraz yerden çekebilirsin.
Bir türküyle
Bir şey varsa.
Gel Ali Baba gel. Millet yedek oyuncuyu da görek diyorlar.
Tek sıfır.
Gel Ali gel.
Evet gel Ali gel.
ne söylüyor?
<clears throat> Evet değerli Gündem T V izleyicilerimiz devam ediyoruz. Şimdi Ali Börklü diye bir kardeşimiz Mardin Nusaybin'den yazıyor.
Bana söyle.
Zannedersem askeri personel. Yanımda Neşet Ertaş'ın yeğeni var. Çok selamı var diyor. Sizlere çok çok selamı varmış.
Aleykümselam.
Aleykümselam.
Ee, dayım ağa gelini çok severdi demiş. Yani Neşet e, rahmetli için, Neşet Baba için.
Evet. Gel, buraya gel.
Ee, dayım ağa gelini çok severdi diyor.
O sandalye.
Ağa gelin rica edebilir miyiz? Ağa gelini çaldık zaten başta. Onu da hediye etmiş olalım. Ee, başka başka izleyicilerimiz de var. Onu gel, gel Ali Baba geldin mi? Tamam evet yedek oyuncumuz bu. Başta esasında buna girecektik de Nihat Baba'yı gözüme kestirince ben bunu kaptım hemen.
Yok yok.
Evet. Bunlar biraz genç geliyor. Bunlar bunlar tıvıl geliyor Nihat Baba.
Ya bunlar tıfıl geliyor. Zıkkım bunlar ne olacak?
Bunlar.
Nereye Serkan abi?
Evet.
Bunlar düzgün dombalak da atarlar bizim.
Yok abi yok bunlar.
<laughs>
Bunlar da sosyete davulcu ya.
Bunlar sosyalde oldu. <laughs> Bunlar ya. Bunu biz de çalar.
Ha bunu ne var?
Aynen öyle.
Rahmetli da böyle çalardı bunu.
<laughs> Allah Allah.
<laughs>
<laughs> Ya gördün mü? Nasıl adam? Ben bilmem mi? <laughs> Evet. E, yine e, Ökkeş Çelik izliyor. Adem Kum var olun demiş. Teşekkür ediyoruz. Durdu Kurt hocamız izliyor. Durdu Kurt hocama bir oyun havası çalalım arkadaşlar. Kesin oynar evde.
Kesin oynuyor.
Evet, ne var?
Aptal çifte.
Serkan Baba bir oyun havası çalalım.
Ha, çifte
Aptal çifte de yapalım ona.
Aynen.
Ha tamam, evet, zaten eski Durdu hocamı bilirsiniz herhalde.
Ya da demin de bir isteğimiz var. İyi bilir ya, bilmem yok ya.
He. Durdu hocam bilmezsen zaten.
Aa.
Tamam, evet. Bunu mu istiyor?
Şu, şunu bir alayım hocam.
Bunu al.
Ha, teşekkür. Çünkü bu aptal çifte ancak bu ama gerek.
Bu sabah zaten sabahtan beri elime bakıyordum. Ona gözüm kestirdim tövbe yarabbim.
Gerekli yani bunu kullanmak zorundayız yani.
Evet. Evet, bu Durdu Kurt hocam ve bütün izleyicilerimiz için geliyor. Abdal Çifte Tellisi. Evet, buyur.
Evet.
Şimdi ben şurada bir e, mesajımız var, onu okuyayım. Ee, İbrahim Meryem Can Gül Siirt'ten selam gönderiyor. Teşekkür ediyoruz. Habib Güzel Mihriban çalar mısınız? Kocaeli'den kucaklar dolusu demiş. Az önce bunu e, çaldık zaten arkadaşlar. E, Hasan Koska zurna e, tek çalarsa iyi oluyor demiş. Zeki kardeşimiz izliyor. Zeki Kural, Kuruldak. Ona da selamlarımızı gönderiyoruz. Zeki Baba canını yerim senin. Evet. İlyas Kahyoğlu Ahmet Bey demiş. Ee, İnşallah onu da çalmaya çalışırız. Nihat Baba?
Buyurun.
Burada bir soru var. Bu soru tam seninle benlik gene geldi.
Buyur bakalım.
Demiş ki bir izleyicimiz, şabalama geleneği nereden geliyor? Şaba yaparken para almak için ne söylüyorlar demiş. Ulan bunu ben de merak ediyorum. Ne diyorsunuz Allah dinini seversen?
Vallahi şimdi hocam bu meslek sırrı, bu söylenmez.
Yapma ya.
Bu söylenmez hocam, şimdi bunu söylersek tüm bizim yani...
Ya Nihat Baba şimdi sen gel kulağıma söyle, ben ben demem.
Abi yok, şimdi bizim büyüklerimize bize yani bir nasihat bu. O kelime kimseye söylenmez.
Allah Allah. Ya gerçekten öyle nasihat olur mu yani şeyde, şaka bir tarafa.
Onu bak abi var işte ya, herkes sen
Hayır hayır mesela o şekilde yani bu söylenmez diye nasihat veriliyor mu size büyüklerinizden?
ya şimdi bunun bir kötü anlamı yok da. Yani bizim halk yani bunu merak edenler çok.
Zaten bizim milleti canım, bizim millet bahane.
He. Merak etmediği bir şey yok zaten de.
Etmez, mümkünatı yok.
He, yani bir kötü anlamı yok. Yani öyle bir şey yok da.
Gene de sen benim programdan sonra bana söyle.
Tamam ben sana söyleyeyim.
<laughs>
<laughs> Sen de sonra yayın et.
Ölümü gör kimseye gel gör deme diyor tamam Kemal Sunal.
He.
O hesap yani bak bunu şey yapmayalım. Evet. Ee, şabalama bilgin var mı bunun hakkında Nihat Baba?
Şabalama bilgimiz derken?
Yani bu şabalama geleneği nereden geliyor, nasıl olmuş?
Ya bu şabalama gelene yani bizim e, bu çok yıllardan daha öncesi yani bu düğüne bir yani bir toplantı yani bir yardımlaşma amacını bunu reklam olarak davulcu yapıyor. Ha, o da yani he şimdi bazı yörelerde misal adam e, deftere yazdırıyor.
Toplama işini.
Bazı böyle e, ilhana falan teşte topluyorlar. Bizim burada da yani bu açıktan yani. Adam misal oturuyor, kahvesini içiyor, davulcu arıyor, şabasını ediyor, alıyor, reklamını edip veriyor.
Evet şimdi bu e, tabii ben bu kültür e, alanında araştırma yaptığım için e, değerli yönetmenler bu ara onu da ben de söyleyeyim. Esasında bu şaba değil çabadır bu esasında. Yani bunun aslı çabadır. Çaba.
Hani bizim burada derler ya çabalan hele çabalan bitirek bir an önce ya da çabalan hele şunu bir kuşa benzerek.
Evet. Evet.
Yani çabalamaktır. Yani burada e, işte o düğünü bir an önce işte kalkındırın <clears throat> anlamında. Yani esasında kalkındırma anlamında çabalama.
Hızlansın anlamında. Evet.
Çabalan hele yani düğün evine bir yardım edin, bir el atın anlamında kullanılan bir kelime esasında bu.
Yani evet.
Tabi zamanla şabaya dönüşüyor. Yani kelime e, farklılıkları bizde meydana gelebiliyor.
Evet.
Yani bu e, benim araştırmalarıma göre çaba da esasında çabalama.
Evet.
Çabalan, bir el atın, gayret edin, e, şu düğünü yapalım, hızlansın ya da düğün evine bir işte katkımız olsun anlamında kullanılan bir kelime bu.
Evet. Yani hızlansın, bir şeyler olsun. Evet. Evet.
Ha dediğim gibi yalnız işte bu zamanla e, farklı yerlerde farklı şekillerde yapılıyor. Bizim burada da eskiden beri bu sizin aracılığınızla yapılan bir gelenek.
Evet. Evet, aynen öyle.
Yani benim çocukluğumdan beri zaten e, gınacı da siz giderdiniz eskiden.
Evet, önce her şey bizim üstümüzdeydi. Sağ olsun orkestrada arkadaşlar çıkınca bizim yükümüz hafifledi yani.
<laughs>
Adamlar fırsat vermiyor maşallah. Devam ediyorlar şimdi. Ama inşallah bir gün de ceylan yeterse o zaman görürüm ben düğünleri.
Elime sağlık. Biz ceyransız da çalarız hani.
He. O ceylansız da bu dağın başında geç çal ya.
Daha başta gene çalar. Ne var bunda?
Gelsinler abi, gel neredesin dağa biz de çıkar.
Doğru.
He.
Ha, teknolojisi çalar.
Kimi ötücü? He.
<laughs>
Bizi bu baba dede mesleği. Yani biz vallahi ceylan yakarı çalmıyor.
Nerede vursan orada öter yani.
Öyle.
Mağaraya da girsen öter yani.
Tabii ya.
O kadar basit.
Bir telefon numarası şey yapsınlar da düğün istek olursa düğünler için bir şey yapalım.
Evet, ee, bir telefon numaranız falan varsa diyorlar yani düğün falan için şey yaparlarsa Çöllü Baba onu da sen söyle.
Tabii.
Düğün çaldırmak isteyen arkadaşlarımız varsa e, Çöllü Baba'ya ulaşabilirler.
Tabii sıfır beş yüz kırk beş
Dinleyin bak, bir daha vermem.
Yavaş yavaş.
sıfır beş yüz kırk beş üç yüz yirmi beş kırk iki on üç.
<laughs> Evet, buradan Çöllü Baba'ya ulaşıyoruz.
Bu evet. Bu evet, bana ulaşabilirsiniz her zaman için.
Tamam. Evet. Ee, değerli izleyicilerimiz, bu zamanımızı baya baya bir aştık zannedersem. Ee, şöyle bir e, vedamızı yapalım. Oyun havasıyla mı kapatalım?
Valla şöyle bir popori gibi bana sor söylemedi Ali Ali Bey.
Ee, bana sor gazdır hani e, Serkan Baba.
E şey, hayır.
Aynen Bizde yok dedik ya başta.
Ağır çalaydık canım bana biz de.
Bu adam bu adam türkü söyleyecek.
O davulcu ya, o benim gibi o biraz. O, ama bunu bunu o davulcuymuş benim gibi. O yedek kaleciydi bizde zaten.
Söyleyeceğim dedim bana. Söyleyeceğim.
Ha söyleyecek ne var?
Evet. Nihat Baba.
Buyurun hocam.
Çöllü Baba.
Efendim hocam.
Valla bu sorular sabaha kadar bitmez bak. O zaman bunu Serkan'a sorayım ben. Serkan bu senlik. Diyor ki zurnacının karşısında limon yemesi neden istenmez? Onu ben de biliyorum canım. Ağzını suya attı mı zurnanın içine akar.
Zurna çalamaz.
<laughs> Zurna ötmez olur ondan sonra. <laughs>
En basit soru zurna çalamaz.
En başı böyle soru mu olur canım? Bana biraz bu zor soru sor Şakir diyor. Tamam zor görev verdi. <laughs> Evet e, Nihat Baba.
Buyurun.
Geldiğin için çok teşekkür ediyorum.
Bir şey değil abi.
Ellerine sağlık.
Sağ ol, teşekkür ederim. Biz de memnun olduk.
Çölo Baba. Çok teşekkür ediyorum. Ellerine sağlık.
Biz teşekkür ederiz. Allah razı olsun.
Deskan Baba.
Sağ olun.
Ellerine sağlık. Serkan Baba. Ellerine sağlık. Ali Baba. Ellerine sağlık. Sonunda yine de yerini aldın yani. Evet. Burada bir e, mesajımız var. Mesaj çok da esasında ama bunu okumak istiyorum. Programın sonunda da e, bu çalacağımız parçayı bu arkadaşlarımıza armağan edelim Nihat Baba. Kapanışı onunla yapalım. E, siz vedanızı yapın. Yani söyleyeceğiniz bir şey varsa ekranımız orada.
Varsa evet.
Ali sen söyle, hiç konuşmadın.
Öyle abi söyle.
Hoşça, hoşça kalın de bari şöyle de elini. Ha?
Ha, sen sen.
<laughs> Evet, e, şimdi burada diyor ki hocam bizler askeri personeliz. Meryem, İbrahim Meryem Cangül. Hocam bizler askeri personeliz. Memleket, memleketimize iki bayramın birinde ya ancak geliriz ya gelemeyiz. Düğününe, gelenek, düğününe, geleneklerine, davul zurna havalarına hasret kaldık.
Kirvelerimden tüm Düziçili uzman çavuşlara yakışır bir parça bekliyoruz. Saygı ve selamlarımla demiş. Birçok mesajımız var ama artık programımızı da sonlandırmak zorundayız. Yani bizim de artık e, bir sınırımız var.
Türkiye, Türkiye mi?
Şimdi bu e, kardeşlerimiz için kapanış parçasını bununla yapalım. Ben veda konuşmamı yapayım.
Tamam.
Sizler de e, ne çalalım Serkan Baba?
Türkiye'm çalıyor hocam.
Türkiye, aa çok güzel, evet. Türkiye'mle e, kapatıyoruz. Gerçekten mükemmel. İyi akıl ettin Serkan Baba. Evet, Türkiye'mle kapatıyoruz. Bütün askeri personellerimize, bütün polislerimize, güvenlik güçlerimize armağan edelim. Aynı zamanda bizi yurt içinden, yurt dışından, ilçemizden izleyen kim varsa herkese armağanımız olsun.
Bugün rekor kırdık.
Evet, bugün gerçekten mükemmel bir izleyici potansiyeline ulaştık. Hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum ben arkadaşlar.
Sağ olun. Biz teşekkür ederiz.
Yani ellerinize, dillerinize sağlık. Mükemmel bir program oldu. İnşallah başka zamanlarda, başka bir programda yine birlikte oluruz.
İnşallah.
Evet değerli Gündem T V izleyicileri, her zaman olduğu gibi bir programımızın daha sonuna geldik. İstemeyerek sonuna geldik. Gönül isterdi ki sabaha kadar horozlar ötene kadar, ölü diyene kadar devam edelim. Ama dediğimiz gibi sonuçta sabah herkesin biraz işi var, gücü var. Herkese sevgilerimizi, saygılarımızı sunuyoruz. Haftaya farklı konukla aynı saatte Gündem T V ekranlarında inşallah, inşallah buluşmak üzere diyoruz. Ve Serkan Baba, Türkiye, evet buyur bitirelim.